Millet için ettim yordum sefer, kükremiş aslan kesilir her nefer.
Kıymetli Erkamradyo dinleyicileri, Adım Adım Çanakkale Destanı programıyla yine sizlerin huzurundayız. Hepinize hayırlı günler diliyoruz efendim. Ben program sunucunuz Numan Nurullah Aras, kıymetli hocam Mehmet İşcan ve ses teknikerimiz Ahmet Karaduman. Hepinize hayırlı günler diliyoruz. Dedik ya bir önceki programda Mecidiye Tabyası'ndayız. Seyit Onbaşı'nın dizinin dibindeyiz. Buralara geldik. Sizlere buranın atmosferini, bu ruhu nasıl hissettiysek sizlere de öyle aksettirmek için, sizlere de öyle yaşatmak için buralara geldik. Şimdi programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen programda 18 Mart sabahı düşman donanmalarının dünyanın en büyük armadasının Boğaz'a doğru girişinde orada anlattık. Orada kalmıştık herhalde yanlış hatırlamıyorsam.
Evet hocam. Evet.
O gün bombardımana bütün şiddetiyle devam ettiler. Öğleye doğru bizim Rumeli Mecidiye Tabyası'nın ve karşıdaki Anadolu Hamidiye Tabyası'nın menziline girdiler. Dedelerimizin uyguladığı bir taktikle ve Anadolu Hamidiye Tabyası'ndan atıldığı tahmin edilen bir bomba Fransız büve zırhlısını vuruyor. Bunun batmaz denen zırhlı karanlık limana sığınmak üzere oraya sarkıyor. Orada batıyor. Ama nasıl battı tartışmalar hala devam ediyor. Kimisi diyorlar ki topçularımızın bombardımanıyla, kimisi diyorlar ki Nusret Mayın gemisinin mayınlarına çarparak battı deniyor. Ama 3 dakikada batmaz denen gemi battı.
Evet.
600 mürettebatıyla denize gömüldü gitti. 15 kadar asker bunlar yüzerek sahile çıkmışlar. Bizim topçularımız onları esir almışlar. Bu onların moralini bozdu. Batmaz denen bir gemi 3 dakikada denizin dibini nasıl boyluyor? İşte bu olaydan sonra bu Rumeli Mecidiye tabyasından atılan bir bomba Queen Elizabeth'i vuruyor. Queen Elizabeth ki yeni kızaktan inmiş, donanmaya sonradan katılmış, dünyanın ve İngilizlerin en büyük zırhlısı, üzerinde 40 tane top var. En büyük zırhlı, en güçlü zırhlı. Hatta bu zırhlı zarar görmesin diye çevresinde başka gemiler devamlı nöbet tutuyorlar diye.
Evet.
Böyle bir gemi. Bu gemi vurulunca işte o zaman toplarının namlularını buraya çevirdiler. Rumeli Mecidiye tabyasına.
Tam buraya.
Bir saatlik bir bombardımanda altını üstüne getirdiler. Bir kitapta okudum. Sadece Queen Elizabeth zırhlısından o hani gördüğümüz bir bomba ucu vardı ya namazgahta.
Evet, evet, evet.
O bombalardan 247 tane atıldığını okumuştum.
247 tane sadece 600 kilo ağırlığında.
247 tane sadece ondan. Evet ve evet bir saatlik bombardımandan sonra tabya susuyor.
Bombardıman da duruyor. Rüzgar da toz duman çekip gittikten sonra Yüzbaşı Mehmet Hilmi Bey sığınaktan çıkıyor, tabya komutanı. Şöyle tabya boyunca ta başa kadar bir koşup gidip geliyor ki bakıyor 6 tane toptan bir kısmı parçalanmış, bir kısmı yıkılmış ama ortalıkta hiç asker yok, kimse görünmüyor. Parçalanmış cesetler ve toprak altında kalmış insanlar, kimisi ağır yaralı, inleyip duran askerler, sağlam insan yok. O böyle koştururken bakıyor bir asker boğazına kadar toprak içinde kalmış, onu görünce imdat diye bağırıyor. Bu Niğdeli Ali Çavuş'tur. Bunu çıkarıyor. Bununla beraber kurtarma çalışmalarına devam ederlerken bakıyorlar bir askerin ayakları dışarıda, gövde toprak altında. Hemen eşip çıkarıyorlar, bu Seyit'tir. Seyit dediğimiz toprak altında kalmış, bombaların kaldırdığı topraklar altında kalmış.
Seyit Onbaşı.
Son nefeste baygın halde kurtarıyorlar. Şunu da hemen antiparantez belirteyim. O bombalar yere düştüğü zaman 12 metre çapında 4 metre derinliğinde bir krater oluşturuyor ve taş toprak parçaları 40-50 metre havalara fırlıyor.
Evet. Ya oranın çukurundan çıkanlar da 40-50 metre, evet, devasa.
Evet, şimdi düşünün yani bu toprakların altında kalan insanlar hiç kurşun yarası almadan burada diri diri toprak altına gömülenler.
Evet. Evet.
Hani bir Çanakkale türküsü var ya, Çanakkale içinde vurdular beni, ölmeden mezara koydular beni.
Ya evet. Meden mezara koydular beni.
İşte ölmeden mezara girmenin bir çeşidi de budur.
Ya.
Yani böyle bu şekilde. Ve Yüzbaşı Mehmet Hilmi Bey Ali Çavuş'a diyor ki, Ali Çavuş, biz ikimiz bu işi yapamayacağız. Ben gideyim yardım arayayım diye burada namazgah tabyasına gitmek üzere ayrılıyor. O ayrıldıktan sonra Seyit ayılıyor. Başucunda Ali Çavuş'u görünce soruyor. Ali, arkadaşlar nerede? Verdiği cevap şu: Seyit, onlar mertebelerine ulaştılar. Biz ikimiz kaldık diyor.
Ya.
Yani onlar şehitlik rütbesine ulaştılar, biz şehit olamadık kaldık diyor. O zaman bir şeyler yapalım diyor. Koşuyor, bakıyor topa. Top sağlam. Fakat aşağıda 3 tane mermi kalmıştır. Bu mermileri yukarıya taşımak gerekiyor. Çünkü vinç arızalanmış. Vinç arızalandığı için bu mermileri kucakla taşımak gerekiyor.
Evet.
Mermiye, yerdeki mermiye şöyle bir sarılıyor ama gres yağlı ve mermi çok ağır, kaygan, yerinden oynatamıyor.
Kaygan.
Ali Çavuş sesleniyor. Seyit sen deli misin diyor. O kalkmaz biliyorsun, boşuna uğraşma diyor. Ama o kalkmalıydı. Hani Allah Kur'an'da melek ordularını vaat ediyordu. Yardım edecekse şimdi etsin.
Evet.
Ve diz çöküyor merminin başına, ellerini semaya açıyor ve Allah'a şöyle dua ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbim diyor, bana şu anda öyle bir güç kuvvet ver ki kainatta hiçbir kulunda olmasın Allah'ım diyor.
Allahu Ekber.
Hani sen Kur'an'da melek ordularını vaat ediyordun. Sen vaadinde durursun, yalan söylemezsin. Şimdi gönder meleklerini, şimdi gönder ebabillerini Allah'ım diyor. Ellerini toprağa sürüyor, mermiyi Beline alıyor ve orada topun başında gördünüz her biri 30'ar santim yüksekliğinde olan 5 tane merdivenden yukarıya çıkarırken ellerine mermiyi tutmak zorunda.
Evet. Evet.
Yük tek dize biniyor.
Evet.
Merminin ağırlığı o zamanki yayınlanan resmin altında 216 kıyıya diyor. Osmanlı'da ve Almanlarda da ağırlık ölçü birimidir. Bizdeki Osmanlı'daki okkaya denk gelir. Okka kilogramdan fazladır. Çarptığınız zaman 275,6 kilogramdır. Bu ağırlıktaki mermiyi yukarıya çıkarmak için yük tek dize biniyor. Bunu yukarıya çekmek mümkün değil. Belki bugün İzmir'de kemer altında bir hammalın sırtına 250 kilo yükü yükleseniz 10 metre 20 metre düzde taşıyabilir belki. Ama o merdivenlerden çıkacak baba yiğit ben olacağını zannetmiyorum.
Evet.
Ve oradan mermiyi yukarıya çıkarıyor, o dar alandan geçiyor, namluya sürüyorlar, barut keselerini doldurup ateşliyorlar. Atılan bu bomba Ocean zırhlısının dümen donanımına saplanıyor, patlamıyor. Dümen donanımına saplanıyor, dümeni kilitlenen gemi kontrolden çıkıyor. Bundan sonra akıntıyla karanlık limana doğru sürükleniyor. Orada bir mayına çarpıyor, denizin dibini boyluyor. Ona yardıma gelen Irresistible zırhlısı o da bir mayına çarpıyor, o da kendi başının derdine düşüyor. Ve ard arda bu iki gemi de batınca 3 batık, 4 tane de ağır yaralı boğazı terk etmiş gemi vardı. Amiral Dörebek bunların faturasını ödeyemeyeceğini biliyor. Tornistan yapın, boğazı terk edin diyor. Bir daha da boğaza girmeye cesaret edemiyorlar. O akşam sabaha kadar karargah gemisinde tartışmışlar yeniden saldıralım diye ama bir daha cesaret edemediler. Ve böylece Seyit dedemizin atışı onların bütün hayallerini bozdu.
Türk lokumu yemek için geldiler. Türk mayınını yiyip belki de ondan sonra geriye dönüp gittiler.
Evet, aynen öyle. Seyit Onbaşı'nın mermileri onlara lokum oldu, boğazlarına durdu ve bir daha da cesaret edip giremediler.
Evet. Evet. Evet.
Ertesi gün Cevat Paşa bu olay üzerine buraya geliyor. Çabuk duyulmuş olay.
Evet.
Buraya geliyor, Seyit'i buluyor. Seyit diyor, oğlum diyor, o atışı sen mi yaptın? Evet, ben yaptım kumandanım. Oğlum diyor, onu bir defa daha yap bakalım diyor. Bak Alman gazeteciler gelmiş.
Evet.
Almanlar da var bizimle müttefik ya, onlardan da var askerler, komutanlar.
Evet. Nasıl yapmış bunu diye.
Bunu kalkmaz, bu insan gücüyle oradan kalkmaz. Bunu diyor, bir daha kaldırsın da resmini çekelim diyorlar. Alman gazeteciler gelmiş. Seyit uğraşıyor, uğraşıyor, kaldıramıyor. Oğlum diyor, Cevat Paşa soruyor. Dün nasıl kaldırdın diyor. Kumandanım diyor, dün bir haldi geldi geçti diyor.
Bir çam kütüğü gibi gelmişti. Bugün kalkmıyor. Hadi hadi diyor, uğraş kaldırırsın. Uğraşıyor, kanter içinde kalıyor, doğruluyor, cevabı dikiyor. Kumandanım diyor, getir düşman gemilerini kaldırayım, başka türlü kalkmayacak diyor.
Evet.
Kalkmaz diyor, bir daha kaldıramamış.
Allah korusun tekrar.
Alman gazeteciler o gün resim çekmek istiyorlar ya, topun mermisinin içini boşaltmış.
Hı hı.
153 kiloya düşüyor mermi. Boş mermiyi beline alarak Alman gazetecilere bir poz veriyor. İşte o resim Harp Tarihi Mecmuası'nda yayınlanmış. O mecmuadan alınarak gördüğümüz heykel o zaman öyle yapıldı yani. Buraya öyle kondu.
Ya boş haliyle de 153 kilo, o da aslında kolay kalkacak bir şey değil.
Tabii tabii, o da kolay değil yani.
Evet.
O da kolay değil.
Evet.
O gün Cevat Paşa Seyit Onbaşı'ya mükafatlandırmak için bir teklifte bulunuyor.
Evet.
Seyit, dile benden ne dilersen.
Evet.
Kumandanım sağlığınız diyor. Oğlum benim sağlığımdan sana ne, dile benden ne dilersen deyince o zaman diyor ki kumandanım diyor, bize akşamları birer tayın veriyorlar.
Evet.
Ben onu akşamdan iyi veriyorum, ertesi gün akşama kadar aç kalıyorum diyor.
Evet.
Askerlere her akşam bir tayın veriyorlar. Eğer tatsız, tuzsuz, yağsız bakla veya kırık buğday çorbası gelirse onunla katık yapacak. Gelmezse yarısını akşam yarısını sabah yiyecek, öğle yemeği yok. Tabldot'ta kavurma bile yazıyor ama Anadolu'dan destek çok.
Nerede?
Fakat sevkiyat yapamadıkları için askere ulaştıramıyorlar.
Evet. Gelemiyor.
Çünkü düşman uçakları sürekli yukarıda keşif yapıyor. Nerede bir hareket bulurlarsa orayı bombardıman ediyorlar.
Evet.
Onun için sevkiyat yetiştirilemediğinden dolayı askerlerin en çok korktuğu şey açlık ve ayakkabısızlıkmış maalesef. Seyit de bunun için iki tayın istiyor. Böyle bir askere iki tayın helal olsun diye ona o gün iki tayın veriyorlar. Yedek gelen askerlere tayın dağıtırken ona iki tayın veriyorlar. Fakat akşamleyin bakıyor ki arkadaşlarına tayın yetmemiş.
Evet.
Ve sabahleyin o tayını geri götürüyor. Komutanına, kumandanım diyor, arkadaşlarım aç kaldı, bu onların hakkı diyor. Ben bunu yiyemedim diyor, bana caiz değil bu diye geri veriyor. Bana bundan sonra tek tayın verin diyor.
Evet.
İşte bu hakkaniyet anlayışı. Neslimize bunu vermemiz gerekiyor.
Evet.
Başkalarının lokmasına göz dikmeme anlayışı. Eğer bugün dünyada bütün insanlar başkasının lokmasına göz dikmeseler kavga olur mu?
Olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Olmaz.
İşte onlar yani kendin için istediğini başkaları için de isteyeceksin.
Evet.
Kendin için istemediğini başkaları için de istemeyeceksin.
Evet.
Şu uygulanıverse dünyada hiçbir şey kalmaz.
Evet.
Kavga kalmaz, savaş kalmaz, hiçbir şey kalmaz.
Çok doğru.
Rabbim inşallah bizleri bunlara layık bir nesil eylesin.
İnşallah hocam.
Seyit dedemiz buradan sağ olarak kurtuldu.
Hı hı.
Memleketi olan Havran'a döndü. Balıkesir'in Havran ilçesinin o zamanki adı Manastır, şimdiki adı Koca Seyit olan köyüne geri döndü.
Evet.
Ve orada dağdan odun keserek, sırtınla kasabaya taşıyarak, bazen de onları kömür yapıp kasabaya taşıyarak, satarak geçimini alın teriyle öyle temin etmeye çalışmış. Devletten bir kuruş para beklememiş. Ben torunlarını gezdirdim burada da, torunları bana şunu anlattılar. Ayşe Nine onun kızıydı.
Evet.
Bu Ayşe Nine Seyit Onbaşı askere giderken 3-5 aylık bebek olarak anasının kucağında kalmış. Döndüğünde 6 yaşını doldurmuştu. 6 sene askerlik yapmış Seyit Onbaşı. 26 yaşında dönmüş memleketine.
Hı hı.
27-28 diyenler de var. Yaş önemli değil ama olay önemli. Ve bu Ayşe Nine yakın tarihlerde vefat etti.
Evet.
Torunu Şaban Çabuk var, onun kızından torunu. O şöyle anlattı. Ayşe Nine'ye sorarmış. Teyze, mermiyi nasıl kaldırdığını size anlattı mı? Sormuş Ayşe Nine rahmetli. Demiş yani nasıl yaptın bu işi, bak bir şeyler duyuyoruz biz falan. Öyle şey anlatılmaz demiş. Sormayın bir daha öyle bir şey.
Kızmış.
Şovmen de değiller yani. Ve 1934 yılında Balıkesir üzerinden Mustafa Kemal buraya gelirken onu buldurmuş orada.
Evet.
Demiş sana maaş bağlatayım demiş. Paşam demiş biz onu vatan için yaptık demiş. Kan parayla satılmaz. Maaş almam demiş. O zaman ben kendi paramdan bağlayayım demiş. Kendi maaşından para bağlamış. Torunun ifadesine göre o parayı da hiç çekmemiş.
Ya.
Ve sonunda Balıkesir'in yine Edremit ilçesinde zeytinyağı fabrikalarında zeytin çuvalı taşırken zatürre hastalığına yakalanıyor. Doktora gitmiş, reçetesini almış, cebinde bir hafta gezdirmiş. İlacını alamadığı için ilaçsızlıktan Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Öldüğünde karnı açtı diye söylüyorlar. Yani böyle devletten yine maaş beklememişler. Bir şey beklememişler. Böylece Seyit Onbaşı burada bayraklaşan bir isim olarak tarihimize böyle geçti. Rabbim inşallah böyle birçok Seyit Onbaşıları bize lütfetsin yani diye böyle dua ediyorum.
İnşallah, inşallah.
18 Mart böylece bizim tarihimize şanlı bir zafer olarak geçti. Ama düşman niyetinden vazgeçmedi.
Evet.
Hedeften vazgeçmedi. Şimdi bundan sonra 5 haftalık süren bir hazırlık döneminden sonra dünyanın her tarafından sömürge ülkelerden Avustralya, Yeni Zelanda'dan Kanada'ya kadar 70-75 bin civarında asker toplayacaklar ve bunları Mısır'a getirecekler. Mısır'da kısa bir eğitimden geçirdikten sonra gemilerle Çanakkale Boğazı'nın önüne taşıyacaklar ve kara savaşları başlayacak.
Artık kara savaşlar başlayacak. Dediniz ya işte sömürgelerden insanlar getiriyorlar. Bunlar da Müslüman değiller mi yani sonuçta? Müslümanı Müslümana mı kırdırmak istiyorlar?
Ha evet, bunu da sorduğunuz, hatırlattığınız iyi oldu. Mesela Hindistan'dan 4000 civarında Müslüman getirdikleri söylüyor, sadece Hindistan'dan.
Bu getirdikleri içinde Müslümanlar da var.
Evet.
Ama onları nasıl kandırmışlar? Onlarla ilgili ben size bir İstanbullu Çanakkale Gazisi'nin torununun bir anlatı olayı inşallah ileride size anlatacağım onu.
Hı hı. Hı hı.
Müslümanın Müslümana nasıl kırdırdılar?
Evet.
Orada anlatacağım. O zamanki taktik başkaydı.
Evet.
Müslümanları toplayıp getiriyorlardı. Almanlarla savaşacağız, Türklere yardım edeceğiz diye karşımıza diktiler. Ama buraya getirdikleri o askerlerin eline kara savaşlarında 25 Nisan sabahı ellerine en modern silahı vererek karşılarımıza dikeceklerdi. Artık bundan sonra insan yiyen değirmen çalışmaya başlayacaktı.
Kıymetli Erkam Radyo dinleyicileri, şu anda Kilitbahir Kalesi'nin önünden, Kilitbahir'den devam ederek geldik. Mecidiye Tabyası'na gelmiş olduk. Mecidiye Tabyası'nda o kan gövdeyi götüren o tabyada gemilerden atılan mermilerle belki de birçok atamızın şehit olduğu bu toprakların altında belki nicelerinin artık bedenleri vardı. O mekanları gördük, anlattık ve Seyit Onbaşı'yı anlattık. Gerçekten de kara savaşlarına başlamadan önce o düşmana motivasyonunu bozduran, o hareketi yapan, belki de o mermiyi kaldırılmaz denilen mermiyi kaldırıp geminin belki de dengesini bozan Seyit Onbaşı'yı anlattık ki gerçekten burada gelip görmenizi arzu ediyoruz. Gerçekten anlatıyoruz ama gördükten sonra anlayacaksınız ki ne o mermiyi kaldırmak ne o topun başına geçmek o kadar da kolay hadiseler değil. Birkaç yürekli insanın, belki de koca dünya kadar yürekli olan birkaç yürekli insanın yapmış olduğu bu mükemmel atışı burada kendinize görürsünüz. Sağ olsunlar, gerçekten de burada restorasyondan sonra hani az önce Mehmet İşcan hocamın söylemiş olduğu o izbelik, belki de kötü ortamlar kalkmış. Şu anda restorasyonlar devam ediyor ve gerçekten hani gezilebilecek bir alan, belki de gelip görmeniz gereken bir alan. Bugün değil de ne zaman diye sormak gerekiyor. Bugün değil de çocuklarınıza, çoluklarınıza belki toplayıp gelmeniz gereken zaman bu zaman diye ben sözlerimi noktalamak istiyorum. Az sonra dediği gibi yine Mehmet İşcan hocamın kara savaşlarına devam edeceğiz inşallah. Evet, burada aynı şekilde burada bakın hemen gözümüzün önünde belki de oğlunu, belki de torununu koluna girerek elinde baston, yürümekte bile zorlanan bir insan gelip Seyit Onbaşı'nın burada top atışı yapmış olduğu o topu görüyor ve burada belki de tarihten bir nebze olsun hisseler almaya çalışıyor. Kıymetli Erkam Radyo dinleyicileri, Adım Adım Çanakkale Destanı bir programın daha burada sonuna geldik. Yeni bir programda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz efendim. Hoşçakalınız.